Çiftliğimizden çıktık. Geçen videoda bahsettiğimiz sürpriz için Allah kısmet ederse tabii ki dedik.
Tabii ki.
İstanbul'a doğru bir yolculuğumuz var şimdi. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Niçin geçen hafta tam belli değildi? Söylüyorum şekerim.
Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
<laughs> Hadi söyle bakalım.
Araba almaya gidiyoruz.
İnşallah kısmet. Kamera düştü, çalışıyor be. Çalışıyor. Hava omuzum çürüdü be. Yardıma geliyor, yardıma iyi. Uzaktan olmaz. Oyt. Geri gidiyor bu bağ. Makinesi var elektrik. Hemen onlardan gidelim 2 dakika tak tak.
Yine bir İstanbul yolu.
<laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar.
<laughs>
Çiftlik İşleri kanalından hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür bizler de iyiyiz. Videoya başlamadan önce hemen kısacık şeyi söyleyelim. Yeni gelen arkadaşlar hoş gelmişler. Sefa gelmişler. Beğeni yapan, yorum yapandan Allah razı olsun. Bu videoyu da beğenip paylaşırsanız kıvanç duyarız. Nasıl, öyle mi deniyorlar?
Şükranlarımızı sunuyoruz.
<laughs> Şükranlarımızı sunuyoruz. Allah razı olsun. Yorum yapandan, beğeni yapanlardan. Şimdi videoya geçmeden önce neydi kız onun adı? Ne yaptık toplulukta? Dananın ismi için.
Evet, bir tane beyaz sarı renkli böyle orta boy bir dana vardı.
Anket.
O danayla alakalı bir anket yapmıştık.
Anket.
Üstünde K harfi var çünkü onun. K harfiyle baş.
Aynen.
Bir de X-Men galiba birisi söylemişti.
X-Men var, Kafkas var, Kösnük var, Karamel var.
Kösnük var, bir de Karamel var, aynen.
4 tane isim var.
Evet, dördünden birisini işte ne kadar kalacak anket yayında şu anda? Bir hafta mı?
Yok yok, pazartesi akşamı saat 7'de anket bitiyor.
Aha. Hı hı.
Ondan sonra anket sonucunda ne çıkarsa artık şu anda herhalde Kafkas'la Karamel eşit gidiyordu.
Evet.
En son ben baktığımda.
Aynen.
Bu arada gişelere geldik. Çiftliğimizden çıktık. Geçen videoda bahsettiğimiz sürpriz için Allah kısmet ederse tabii ki dedik.
Tabii ki.
İstanbul'a doğru bir yolculuğumuz var şimdi. İstanbul'a doğru gidiyoruz. Niçin geçen hafta tam belli değildi? Söylüyorum şekerim.
Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
<laughs> Abi söyle bakalım.
Araba almaya gidiyoruz.
İnşallah kısmet olursa.
Bulabilirsek tabii ki. Daha doğrusu piyasaya araştırmasına gidiyoruz kısaca söylemek gerekirse. Bir tane araba, güzel bir araba aslında bulduk bütçemize göre. Ama şimdi ona bakacağız. Olur olmaz bir şey söylemiyoruz şu anda. Olmazsa da bizim bildiğimiz birkaç tane galeri var.
Aynen.
Oralara gideceğiz, bakacağız. Orada düzgün araba var mı, bütçemize göre araba var mı diye. Şu anda piyasa araştırmasına gidiyoruz ki almaya gitmiyoruz yani.
Ya
Zaten pazar günü bugün.
öyle.
Direkt alım satım yapmayacağız da.
Evet yani
Ya satım değil de alım. <laughs>
şu an bir tane konuştuğumuz araba vardı. Güzel bir araba. Beğendik de biz. Gidelim bakalım bir son durumuna tabii bir göstermek lazım falan. Anlaşır mıyız, anlaşamaz mıyız? O kısımda da küçücük bir pürüzümüz var. Biz geçen hafta bunu niye söyleyemedik? Hani biz bu arabayı krediyle alacağız.
Yani.
Bir kredi onaylanma olayı vardı. Bütçemize göre küçük ufak bir cüzi bir miktarda bir araba alacağız. Yani çok yüksek bir araba almıyoruz. Allah neye kısmet eder bilemeyiz yani.
Evet.
İnşallah eğer ki kısmette varsa alırız. <laughs> Vallahi bilmiyorum. Ben hani belki 500. arabam olacak. <laughs> Aldık sattık 500 değil tabii ki de.
Ya tabii canım. Yani ilk defa almıyoruz sonuçta araba ama bizi heyecanlandıran şey buraya geldikten sonra ilk defa araba alıyor olmak, yeni bir şey alıyor olmak, bir bütçe oluşturmuş olmak.
Tabii canım. Aynen.
Yani inşallah hakkımızda hayırlısı olsun. Biz istediğimiz arabayı bulacağımıza inanıyoruz.
İnşallah inşallah.
İnşallah güzel bir araba nasip eder Allah. Ben de ehliyet alırım inşallah ondan sonra.
Bu aynen senin de ehliyet alman gerekiyor.
Ben de kullanmaya başlarım.
Bu arada şöyle açıklamasını yapalım. Bu şu anki kullandığımız arabayı babamlara vereceğiz. Onların arabası da yok. Onların da araba ihtiyaçları var.
Evet.
Biz de kredi çıkıyor mu diye yani hem arabayı almamızın sebebi de şöyle. Ufak ufak öder, bir yandan da para birikmiş olur bize yani.
Evet. Aynen aynen. Ya yatırım amaçlı alıyoruz zaten.
Yatırım amaçlı olur. Küçük bütçeli bir araba olur ama en azından birikmiş olur. Borcu bittiği zaman yenilemeye çalışırız. Allah ne kısmet eder bilemeyiz ama inşallah dur bakalım, şimdi yoldayız.
Evet.
Oraya bir gidelim. Sonra senin bir de ehliyet faslın <laughs> başlayacak.
Tabii canım, ehliyet de alacağız ama dur bakalım daha ona sıra var. Bir arabayı bulalım.
Ama İstanbul'da sen araba kullanamazsın, kesin katil olursun.
Yok hayır, ben İstanbul'da araba kullanmam arkadaşlar kesinlikle.
Yani burada
İstanbul'da olan arkadaşlar da neden böyle konuştuğumu özellikle kadın izleyicilerimiz tahmin edebiliyordur.
çok iyi bilirler ya. Aynen.
Gerçekten İstanbul'da ben araba kullanmam. Ben o riske girmek istemem. Ben daha sakin, zaten belli bir göç durumumuz da oldu. Yani yakın civarlarda kullanmak için.
Bir de bizden ötesi millet için de önemli.
Ya tabii canım, benim gibi bir psikopatı yok yani, olmaz, gerçekten olmaz.
<laughs> Sen psikopatsın biraz. O yüzden yani İstanbul trafiğine seni salmamalı.
Sinirliyim, agresifim, sıkıntı yaratırım insana. Olmaz.
Doğru, doğru söyledin. Neyse bakalım, şimdi gidelim oradan. Önce bir arabaya bakacağız. Ondan sonra bir alışveriş otoport gibi bir şey. Marka isim söylemeyeyim ama gerçi bütün herkes <laughs> söyledim de yani.
Söyledin.
Bir oraya gideceğiz, bakacağız. Dönüşte de yine çiftliğimizde işler var. Hangisini yetiştiririz bilmiyoruz ama kapı hala duruyor. Geçen videodan biliyorsunuz. Kapıyı bitirmem lazım. Köpeklerin kulübelerinde battaniyelerimiz var.
Soğuktan korumak için, evet.
Rüzgar vurmasın diye onlara battaniye çakacağız. İçinin battaniye halıları vardı. Onları değiştirebiliriz.
Evet.
Bir şeyler yapabiliriz. Çiftlik işleri de devam edecek.
Yani çok iş var. İş yok değil. Gerçekten çok iş var.
Şimdi sen onu bunu boş ver. Şimdi bu gidiyoruz geliyoruz, arabayı alıyoruz.
Yemek ısmarlıyor musun?
Allah. Heh.
<laughs> Nereden bildim ama ya, var ya.
<laughs> Beni ilgilendiren kısım o yani.
Evet, kesinlikle.
Dönüşe yemekler senden mi? O bu amma düşündün.
Ya şimdi orasına bakarız. Tamam, bakarız orasına.
<laughs> Tamam hadi, güzel bir de kayıntı. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Allah'ın izniyle yola çıktık, bismillah dedik. Her şeyin hayırlısı diyelim o zaman hayatım.
Herkes için Allah her şeyin hayırlısını nasip etsin.
Allah herkese de nasip etsin. Allah kısmet etsin yani.
Evet, isteyene nasip etsin yani.
Hayatım videonun başı gene uçmuş gitmiş ya. Vallahi kaç dakika o?
Kaç oldu?
6,5 dakika olmuş hayatım ya.
Çene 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 çene, millet diyordur ne çene var be bunlarda be. Paso yemek.
Oy.
Çene yemek, başka bir şey bilmiyorlar.
Tamam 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 hadi orada. Neydi buranın adı hayatım?
Bilmiyorum.
<laughs> Avtopya.
Şöyle bir yerde Otopya.
Avtopya. Avtopya'ya geldik. Güzel arabalar var. Lakin arabalar uçmuş hayatım.
Evet.
Yani fiyatlar,
Çok yüksek. Ya modelini söyle mesela, bir tane Mercedes bulduk. Model kaç?
onu hiç söylemeyeceğim bile, adamlar gülerler bize vallahi billahi yani. Uçmuşlar, neyse öyle turluyoruz. Arabaların fiyatları uçmuş.
Evet.
Avtopya'ya geldik. Bir iki tane araba beğendik ama araba fiyatları buralar dükkan kiralarını da üstlerine koymuş.
Evet.
Bir de çocuk okul masraflarını da üstüne koymuş gibi uçmuş fiyatlar.
Çok pahalı. Evet. Kesinlikle hiç yani piyasa
Yani piyasadaki arabayla üzerinde 40 milyar falan mı?
40-50 milyon fiyat farkı var üzerine.
Aynen. Şimdi
Yani piyasadakinden.
bu öbür baktığımız arabanın yanına gideceğiz. Ona da bir saatimiz var. Şöyle gene de biz bir turlayalım bakalım.
Aynen. Aynen. Aynen aynen. Yine de bir bakalım ama pek bir şey çıkacağını zannetmiyorum.
<laughs> Bence de.
<laughs>
Hadi bakalım. Vuhu! Otopark şekerim.
Otoport.
Şekerim şunu tut da ben şu önüne bir kemer takayım.
Evet.
Neydi buranın adı?
Otoport.
Otopo.
Avcılar'da yer alan Otoport'a da geldik.
Burada
Neydi? Bir önceki yer Autopia. Otopia, Otopia.
Otopya. Şöyle ben mi alayım?
Ha, sen al, sen al, sen al. Evet, sen al.
Şurası Otoport. Otoport'tan çıktık. Avtopya'ya gittik. Oradan da çıktık. Buradan da çıktık. Galerilere gezdik. Türk lirasından haberleri yok bunların be.
Ya şey galiba ya büyük yerler oldukları için işte kirasıdır, alım satım üstüne biraz daha fark koyuyorlardır vesaire.
Vallahi billahi. Hepsini üst üste var.
Yani minimum 40 ve üzeri fark var. Hani öyle 20-30 falan değil. 40 ve üzerinden başlayacak şekilde piyasayla fark var aralarında.
Aynen. Ya bunlar da haklı. Adamın dükkan kirası 100 milyar.
Evet tabii canım ya.
100-150 milyar dükkan kirası mı olur ya? Orada birileri konuşuyor da kulak misafiri olduk yani, haberimiz yok da geçerken söylediler. Adam diyor ki 150 milyar benim dükkan kiram var diyor. Nasıl çıkartacak? 10 benden alacak, 20-30 ondan alacak. Yani haklı bunlar da haklı yani.
Tabii ki haklı canım.
Neyse biz beğendiğimiz arabanın yanına doğru gidiyoruz şimdi. Ona bir bakalım. Kısmet olursa anlaşırsak anlaşırız. <laughs> Anlaşamazsak başkalara bakmaya devam edeceğiz.
Anlaşamazsak başka arabalara bakmaya devam edeceğiz.
Sonra çiftliğe döneceğiz artık. Çünkü saat kaç? Akşam saat oldu değil mi?
Saat evet ya saat 2'yi geçiyor.
2'yi geçiyor. Hayvanlarımıza yetişmemiz lazım.
Evet yetişmemiz gerekiyor artık.
Gerçi bol bol yedekli yedekli koyduk yemlerini ve mamalarını da yine de olsun.
Köpekler var, tavuklar var, kuşlar var.
Haydi bakalım devam. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Oy da ba. Şu camları kapatalım.
Evet eve geri geldik.
<laughs> İstanbul'dan geldik. Neymiş? Kısmetten ötesi, kısmetten öte ziyade olmaz mı? Neydi?
Evet, evet.
Öyle bir şey varmış.
Olmaz yani doğru.
Arabaya baktık. Bizim beğendiğimiz arabanın podyolarda oynama var. Arabalardan anlayan arkadaşlar bilir. Şase podyoda oynama olan arabaya ya ben almam şahsen.
Kötü gözle bakarlar.
Kötü gözle bakarlar diye şüphesiz her kör alıcının bir kör satıcısı mı var? Öyle bir laf o da vardır.
Doğru. Her evet aynen öyle.
O araba işimiz olmadı bizim. İstanbul'daki iki tane büyük otoportla auto neydi? Aman her neyse. O galericiler, galericilerin kısımlarında gezdik.
Galericileri gezdik kısacası.
Bizim bütçemize uygun araba yok.
Evet.
Yani araba var da bütçemize uygun değil. Biz de çıktık geldik İstanbul'dan. Yemek bile yiyemedik. <laughs> Şey aldık.
Evet şimdi yemek aldık geldik vallahi.
Yemek aldık. Evde yiyeceğiz çünkü diyeceksiniz ki niye hayvanların yemek saatleri var. Onları kaçırmayalım.
Biz nasıl acıkıyorsak onların da saatleri var.
Evet, evet, evet.
Onların saatlerine yetişmeye geldik çiftliğimize doğru. İşte 2-3-5 dakikaya.
Yemeklerini verelim. Benim de içim rahat etsin bir an önce.
Aynen zaten bastı. Normalde giderken yavaş git yavaş git derdi. Şimdi hayvanların yemeği var diye hanımefendi bağırıyor. Biraz hızlı gidelim, biraz hızlı gidelim. Neyse yetiştik Allah'ın izniyle. Var vakitleri daha. Yarın öğlen.
Öğleden sonra Çanakkale'ye gidiyoruz. Çanakkale'ye gidiyoruz.
Yarın Allah kısmet ederse öğlende Çanakkale yolculuğundan devam ediyoruz. Çanakkale'de iki tane arabamız var bakacağımız. Bir gidelim bakalım be, hayırlısı belki onlar olur inşallah. Güzel iki tane araba bulduk Çanakkale'de. Burada da var, Çorlu'da Morlu'da da ama onlar ikinci planda değil mi?
Evet, evet.
Oradaki arabalar olmasa buradaki Çorlu'daki arabalara bakarız kısmetse.
İnşallah.
Ya aynen, Allah neye kısmet edecek yarın göreceğiz.
Bakalım hayırlısı olsun hepimiz için.
Yarın öğleden sonra devam ediyoruz. Haydi bakalım. Lan ne oluyor lan köpeklere bak. Tahtamız eksik. Şuradan güzel tahtalardan. Bu tahtalardan Seçkin Reis'i de almaya geldim. Makinesi var elektrik. Hemen onlardan gidelim 2 dakika tak tak. Çakalım kolaylık olsun be. Haydi bakalım. Bu arada Seçkin Reis'in koyunlarını göstereyim. Burada yeni kuzulamış. Ana merinosu var. Bu yeni kuzu. Daha 15 günlük. Ama maşallah var. Şuradan da göstereyim. Şurada da içeride kuzuları var. Koyunları var. Orada ufaklar var. Bölmeleri yapmış. Allah güzel olmuş. Şimdi gidelim ona bir tane güzel bir kapı yapalım. Menteşe aldım. Şöyle bir göstereyim. Menteşeleri, vidaları aldık. Gidelim onları 2 dakika keselim. Testereyle çok uzun sürüyor be. <laughs> Hava omuzum çürüdü be. Yardıma geliyor, yardıma iyi. Uzaktan olmaz. Oyt. Geri gidiyor bu bağ.
Biri burası, biri burası mı?
Dur.
Şimdi nasıl yapacağız? Diklemesini yapıp aralara bu şunlardan mı atacağım? Şunu kaldırayım mı?
Yok o. Öbürü büyüğü yere koysana şunu.
Böyle mi?
Koy.
Aha, kameraya geçiyor. Kamera düştü, çalışıyor be.
Bodrumu su bastı. Benim.
Aa.
Hanım diyor. Ya baksana diyor, sel götürüyor diyor, sen çıksana.
Aşağı evin mi, yukarı evin mi?
Aşağı evin.
Az bunları dar yapmamız lazım değil mi? İçeri almayacak mısın?
Yukarı kaldı. Evet. Sandalyenin üstünde orada. Şunu.
Hayır, bir de usta sensin, sana niye söylüyorum ki öyle bir şey.
<laughs> Ya ben
Şimdi bana dese ki bu fırın, şu fırınlanmış kereste, bu değil. Belki inanırım, ben anlamadım.
gümrükten geçme.
Şimdi ben öyle şeye çok sinir olurum. Ben olsam hemen söylerim.
<laughs> Yok be, ben bilmediği için ben söylemem, demem yani.
Hayır, kırmadan söylerim. Yok, kırmadan söylerim.
Onun için. Tabii. Bilmeyenler. Adapazarı'nda biz bütün kereste yerlerini hepsini biliyoruz. Tezgah arası 2 dakikada.
Ezgi 10 numara ya.
Çalışma. Ben yerde çalışamam biliyorsun. Öyle çalış.
Düz mü araları? Bak şu düz değil.
Giremez yani. Büyük köpekler. Ufak araba zarı olsa girer. Bir gibi araba zarı diyoruz.
Pincher.
Dışarı mı açacağım, içeri mi bunu?
İyi. İçeri açarız herhalde. İçeri mi açarız? İçeri açarız. Dışarıdan attık, yeter herhalde. Ha, çapraz atacaksın şimdi. Ha, az onu aşağı indiriver. Yok yok. Çok o. Ha. Az daha sana gelebilir. Esnemesin diye.
Oynamasın.
Sen de bizi kimin çırağıyız Seçkin abi, ne yapıyorsun?
Ya aynen. O kadar yamanız.
Atayım bunlara birer tane. Gerek var mı?
At at. Biraz. Gel o zaman diyor, yanaş.
2-3 ter çıkarmışımdır. Parayı teslim edene kadar.
Tava kapı bitti ve menteşelerini de böyle taktık. Buraya da bir tane süpersonik kilit. Seçkin abi şuraya bir tane ip yaparım ben. Çiviyle. Değil mi? Tutturmalık. Aa yok bak. Vallahi istesek böyle ayar yapamayız ha. Baksana bunu. Sal. Sal abi. On numara.
Aslında oradan biraz kessek bile olur.
Sürtmesin diye mi diyorsun?
Birinci evet.
Birinciyi. Sürtmüyor ki.
Tutmuyor be.
Aynen vallahi bence.
Şeyse testereyle bile kesersin.
Ya işte bak. Aynen. Bu işleri öğren Seçkin abi. Bak ben <laughs> benim elimden her şey geliyor diyorum.
<laughs> Aynen.
Avatayım acık be. Teveski Reis. 10 numara kapı oldu. İşte diyorum ya abi bak bir kişiyle çok zor oluyor bu. Hele bizim testereyle hiç olmuyor.
Olmaz.
Ama bak elektrikli testereyle fırt fırt
Elle olmaz ya. Uğraştırır.
uğraştırıyor. Böyle 2 dakikada ya işte bak 5 dakika 10 dakika içinde hallettik.
Çok kararmış.
Ha yağmur mu?
He.
Yağmur yağacak ya. Haberler de öyle söyledi abi ya. Bunu diyorum böyle iki kat keselim. Seçkin Reis. Şöyle. Çakalım.
Girer çıkarım buradan.
Burada mı girer? Çıkar tabii abi. Yok orası dursun. Böyle iki kat kalsın da. Şöyle. Şuradan keselim. Ne kadar koyacaksın? Ya şöyle keselim.
Tamam.
Ne kadar bak, tut bakalım abi.
Girer çıkar mı yani saman?
Yakından su
Keser, keseri nereye koydun? İçeride mi?
Burada burada. Yukarıda. Vallahi on numara oldu ha Seçkin abi. Rüzgarı kessin yeter hayvan ha. Gerçi onlar üşümez ama.
Aynen. Üşümez be.
Vallahi on numara oldu. Şimdi bu iki sığırınkini de yapalım. Vallahi on numara oldu ha Seçkin abi. <laughs> Rüzgar da olmaz bunlara daha gelmez.
Oldu be.
Bunun altına da onu serdim mi ben? Tamam. <laughs> İyi oldu iyi vallahi güzel oldu.
Oldu.
Zeus'un da battaniyesinin altını sereyim. Değil mi oğlum? Oğlum nasıl? Ağzını yerim sereyim.
Ser de gidelim.
Hadi gidelim abi.
Evet. Seçkin Reis'i bıraktık geldik. Şimdi çiftliğimizin önüne gelirken göğe gelip üstümüzü değiştirip hanımı alıp Çanakkale'ye yola çıkacaktık. Araba bakmaya. O abileri aradı. Arabaların ikisi de kapora verilmiş. Şansımıza tükürek. Ne diyek artık ya. Aslında şans işi değil bu. Kader kısmet işi yani. Demek ki o arabalar bize kısmet değilmiş. Öyle söyleyelim. Yani. Neyse canımız sıkıldı ama güzel arabalardı yani. Hoşumuza gitti. Gerçi İstanbul'daki araba da güzeldi de. Gittik baktık. Podyo'da baktırdık. Podyo'da işlem var çıktı. Baktığımız araba içinde podyo şase önemliydi. Yani daha doğrusu bütün arabalar için önemli. Böyle soldan darbe yemiş o araba. Kısmet değilmiş. Neyse kısmetten ziyadesi olmaz derler. Araba işimiz yattı. Artık başka araba bakacağız. Kısmet artık ne diyeyim yani. Vallahi şimdi hanıma da söyleyeceğim. Hanım onun da canı <laughs> sıkılacak neyse. O da bayağı bir heveslenmişti araba için ama yapacak bir şey yok. Neyse. Videoyu bari bitireyim artık. Bir dahakine inşallah kısmet olur. Bilmiyorum ne olur, nasıl kısmet olur. Kısmet mi olur, olmaz mı? Bunu da bilemiyoruz. Ama bakacağız Allah'ın izniyle. Bir araba bulalım. Yani. Aziz Allah, ezan okunuyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitireyim ben burada. Evet. Ezan okunuyor. Yanlış duymamışım. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu bitiriyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Siz varsanız biz de varız. Allah ne kısmet eder bilmiyoruz. Güncel hayatımızı çekiyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Allah herkesin gönlüne göre versin. Beğenenden, yorum yapandan, paylaşandan Allah hepinizden razı olsun. Görüşmek üzere diyoruz. <laughs> Biraz düştük ama olsun, Allah neyi kısmet edecek bilmiyoruz. Demek ki vardır bunda da bir hayır. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.